Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Car Parking bölüm bir yapacağız arkadaşlar. Bugün bölüm biri çekiyoruz. Ee, arkadaşlar ee, dur lan ne oluyor? Şimdi bir saatte arabamı modifiye edeceğim. Hemen saati kurup geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saatimiz başladı. Şimdi hemen arkadaşlar Car Parking'e geri girmem lazım. Evet. Şimdi ilkin hemen para kasmakla başlayacağım arkadaşlar. Hemen se seviye biri hızlıca yapacağım. Arkadaşlar. Hemen. Beyler ben biraz yapıp geleceğim. Çok hızlı. Bir anda sürecek sizin için. Ama ben yarım saat uğraşacağım. Evet arkadaşlar beş dakika para kastım ve doksan bin liramız var. Bence şimdilik yeterli. Ben birazcık oynadığım için arabayı biraz modifiye etmiştim. Şimdi ilkin şöyle jantı falan aldım ben arkadaşlar. Her şey full. İlkin bir kırk, Allah yanlışlıkla elimle. Neyse. Şimdilik hemen şöyle plaka. Bence daha çok plaka getirmeleri lazım. Ben şuna şöyle en arka. Hemen şimdi şununla. Arkadaşlar ben bir plakayı tamamlayıp geleyim. Çünkü böyle çok uzun sürecek. Güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi plaka bitti. Pek uğraşmak istemedim. Çünkü daha bir sürü şey yapacağız. Şimdi süspansiyonları halledeceğiz. Süspansiyonda.
Bence güzel oldu. Hmm. Şimdi şuradan hemen çift turbo alamıyorum. Satın al. Egzozları alacağım sadece. Güzel güzel güzel. Şimdi dış modifiye kaldı. Şuraya bir madalya yaparım. Param yeterse plakayı şuraya yaparım. Şuraya bir Aga Boxer Aga Tehlike yazısı atarım. Hmm. Yani güzel bir araba yapmaya çalışırım. Belki şuralara, şu arkaya bir ses sistemi yaparım. Bilmiyorum. Güzel olur. Her şarjım kalmış. Neyse. Hemen ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz sıkılmayın. Ben bitmiş bulunmakta. Ben güzel buluyorum. Şöyle üstüne bir tane e, şey anlarsınız işte açılmalık yer yaptım. Araba siyah olduğu için bunu gri yaptım. Şuraya plakayı geçirdim. Pek geçiremedim. Param yetmedi gördüğünüz gibi. Buraya bir tane madalya yaptım. Böyle bir şey oldu yani. Pek modifiye ol olduğu denemez ama. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir test sürüşüne çıkacağız. Otoyola tabii ki de. Hemen bir çıkalım. Bir bakalım arabanın hızına. Egzoz atıyor mu ona da bakacağım. Car Parking multiplayer gerçek hayat çekmeye başlayacağım. Sevilirse devam edeceğim. Sevilmezse bir bölümlük tadımlık kalacak. Sesini kapattım arkadaşlar. Oo güzel.
Hızı güzel gibi. Yani benim bir tane arabam vardı, Tofaş. Ondan güzel bir modifiye etmiştim. Bunun gibi olmasa da güzel yani bu da. Kullanılır. Biraz basalım ya. Atto, ver oğlum arkaya müziği. Şaka şaka, müzik yok. Ya da ver oğlum müziği. Yeter yeter yeter. Birazcık abartmış bulunmaktayım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok car parking videosu için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve bay bay.